Evet, bu dünyaya boşa gelmediniz. Sadece sabah kalk akşam yatmak için gelmediniz. Çocukları büyütmek için gelmediniz. Evin masraflarını ödemek için gelmediniz. Olmak için geldiniz. Ve Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ol dedi mi oldu, kün feyekün. Ezel ve ebed diyor, yaşandı bitti diyor. Şimdi diyor, sadece şimdi var. Yani bütün bize her şeyin olduğunu anlatıyor aslında. Ve diyor ki sen diyor şimdi de kuantum alanda yaşıyorsun. Ben bunu ancak olasılıklar dünyasında yarattım ve seçimleri de böyle veriyorum. Olasılıklar dünyasını kuantum alanı yaratmasaydı biz tek düze hayatta hiç seçimlerimiz olmazdı. Halbuki ne yapıyoruz? Evde oturup ya da boş şeylerle vakit geçirip hala kendimize dönmüyoruz. Ben söylüyorum, herkes eninde sonunda bir gün kuantumcu olacak ve kuantumcu olduğu gün isterse bir tane seminerimize gelsin ya da isterse bir tane videomuzu izlesin, isterse eğitimlerimize. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Çünkü orada gözlemci oluyorsunuz. Gözlemlediğiniz anda da şu andan itibaren geçmişe bıraktığınız tüm negatif miraslar ve geleceğe bıraktığınız tüm negatif miraslar şimdi de müdahale etme şansını veren Yüce Allah tarafından bize değiştirebiliyoruz. Tabii ki onun izni ve rızasıyla.